Geçtiğimiz videolarda Consequent Encroachment'ı öğrenmiştik. Hatırlarsak ilk başta haftalık da bir örnekleme yapmıştık. Consequent Encroachment dediğimiz yapı bizim uzunca bir iğneden sonra, eğer ki bunu tepede buluyorsak aşağı yönlü bir arayışa girmeden önceki uzun iğnemizi kontrol ediyorduk. Eğer ki diplerde buluyorsak da, yani düşüş yapısından sonra uzun bir iğne buluyorsak da yukarı yönlü pozisyon arayışlarına giriyorduk. Consequent Encroachment'ta bizim mumumuz önemliydi. Evet, uzun bir iğne olmalı ama olabildiğince gövdesi küçük olacak ve aşağısında da kısa bir iğne kalacak. Bunlar ek detaylar tabii ki. Aslında işin matematiğinde önemli olan şey şuydu. Bizim bu kadar uzun iğnemiz özellikle geçmişteki iğnelerden çok daha yukarıda, tepe örneğinden bahsediyorum. İğnemiz mumun kapandığı nokta ve iğnenin tepesi itibariyle çiziliyordu ve bir sonraki mumda bu orta nokta vurulduğu anda aşağı yönlü pozisyon arayışlarına giriyorduk arkadaşlar. İşte buna biz consequent encroachment diyorduk. Bütün detaylarıyla anlatmıştık. Peki burada bizim aslında bahsetmediğimiz bu CE yapısının arkasında olan bir mantık var. Bu mantığı bu videoda işleyeceğiz. Şimdi bu kadar uzun iğneyi arayıp da, yani uzunca iğneleri arayıp da ardındaki mumun yarısına kadar geliyor olmasına consequent encroachment deyip ardından terse dönüşler arama sebebimiz nedir? Bu arada CE yapılarımız illa bir sonraki mumun iğnesiyle vurulmak zorunda değil. Gövdesi de burada kapanış yapabilir. İğne yukarı gitmeyecek tabii ki. Yani bir sonraki mum bütün tepe itibariyle bunun yarısına kadar gelecek, süper. Bu gövdeyle de gelebilirdi. Bu da bir detaydır. Yani illa iğneyle vurulmak zorunda değildir. Şimdi zaten multi time frame yaparken bir sonraki mumu biz gövdeyle vuruluşlarında gözlemleyebiliyoruz daha küçük periyotta. Şimdi arkasındaki mantık şu. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz bu periyot fark etmez. Mantığı iyi anlamak lazım. Bir tepe yapılıyor, iğneler bırakılıyor, oyalanma var. Tekrar bir tepe, daha yukarıda değil. Ardından gelen mumla birlikte uzunca bir iğne ve biz bunu seçiyorduk. Buradaki sistem, matematik aslında bu iğnenin bu tepe yapısı, yani oluşan buradaki bütün swing high noktasını, yani en üst seviyesini uzunca bir iğne ile temizliyor olması. Hani biz buna fiyat aksiyonunda veya akıllı para konsept eğitimimizde liquidity sweep dedik ya, ki bunu detaylandırdık eğitimde. İşte buradaki liquidity sweep dediğimiz nokta geçmişteki bütün likiditeleri temizleyen uzunca bir iğne. İşte bu iğneyi bulduğunuz anda bu temizliği yapan mumun kapanışından tepesine kadar attığınız dikdörtgenin, mıknatısla atmadım, ihlalleri görmezden gelin, yani tam olarak şurası. Buradaki dikdörtgenin Kapanış ile yarısına kadarki bölge aslında ayrı bir şey ifade ediyor bize. Yani şu aralık. Bunu farklı bir renk yapacağım. Bu aralık, şuradaki dikdörtgen bölge aslında rejection block diye geçer arkadaşlar. Rejection block, yani reddedilen bölge olarak isimlendirilir. Buradaki arkada yatan matematik bu sebepten dolayıdır. Reddedilen bölge aslında minimal bir order block gibi çalışır. Yani order block mantığına yakındır. Bunun nedeni bu kadar uzun likidite temizliğiyle birlikte gövdenin kısa kalması ve ardından bunun yarı noktasına kadar gelebilmesi, gelemeyebilir elbette ve siyah bir mumla, yani kırmızı bir mumla artık dönüş emaresi yakmış olması durumu. İşte bu kurumsalların likidite temizliğinin akabinde güçlü bir şekilde tahtaya giriş yapıp fiyatı aşağı ittirmesinden kaynaklı. Aslında bütün mantık burada yatıyor. Kurumsallar giriyor, fiyatı hızlı bir şekilde aşağı ittiriyor ve bu uzun iğneyi görüyoruz biz. Bu iğnenin gövde kapanışıyla arasında oluşan dikdörtgenin ilk yarımıyla kapanış arasında seçilen ikinci bir dikdörtgen rejection block, yani gri olarak belirlediğim yer RB diye geçiyor arkadaşlar. Bu RB bölgeleri eğer ki biz grafiğin bu mumunu daha görmüyor olsak dahi güçlü bloklardır. Yani fiyatın daha sonrasında şu iğne itibariyle grafiği kesemiyorum. Sağ tarafımdaki multi time frame'im çok küçük periyotta olduğu için bu kadar geri gitmiyor. Şu siyahı hiç görmeyin. Bu uzun iğne kapandı. Kapanışına belki 5 dakika var. Siz artık bu gövdeyi burada görüyorsunuz. Böyle uzun bir dikdörtgen attınız ve bu kapanışla birlikte bu dikdörtgenin yarısına kadar olan bölgeyi seçtiğinizde rejection bloğunuzu belirlemiş oluyorsunuz ve fiyat bu bloklardan tepki almayı sever. Aslında bizim önceden öğrendiğimiz consequent encroachment'ın arkasında yatan mantık bu. Tabii ki biz orada kendimizi güvenceye alıyoruz. Yani CE tek başına rejection bloğu kullanmıyoruz. Ha evet, burada bu reddedilen bloğumuz var. Artık güçlü bir kurumsal hareketine tekabül ediyor. Biz yine de daha sonrasındaki mumda yarısına kadar bir ittirme görelim ki bir de consequent encroachment'ı arkamıza alalım diyoruz. Ama rejection bloklar önemlidir arkadaşlar. Bu herhangi bir periyotta bulunabilir. Özellikle uzun iğnelerde bunu gözlemliyoruz. Yani fiyatın aşağı doğru ilerleyip bir mumda uzunca bir iğne bırakıp ardından ters yöne bir mum rengiyle devam etmesi söz konusuysa biz RB'leri hızlı bir şekilde belirlemiş oluyoruz. Mesela bir tane daha örnek bakalım. Fiyat aşağı doğru hareket ediyor. Yine bu periyotta düşen bir yapı var. Dipler ve tepeler sürekli, sürekli azalarak ilerliyor.
Ve uzunca bir iğne ile bu özellikle düşüş yapısını oluşturduğu noktada bütün likiditeleri temizliyor ve burada bir kurumsal girişi oluyor arkadaşlar. İşte bu iğne kurumsal yapının, kurumsal paranın içeri hızlı bir şekilde akıp fiyatı yönlendirdiği durum ve hemen ardından aslında yukarı doğru, yani ters yöne doğru bir mum rengi yanmış oluyor. Biz normalde consequent encroachment'larda multi time frame kullandığımız için, özellikle stratejilerde, katılda da bahsettik bundan. Stratejilerde de multi time frame kullandığımız için hemen ardından gelen mumun yarısına kadar gelmesi önemli. Daha sonrası dikkate alınmaz dedik. Fakat bu MTF stratejisi olduğu için normalde mantıkta hemen ardındaki mum diye bir zorunluluk söz konusu değildir. Burada sizin kurumsal parayı gördüğünüz anda çizdiğiniz dikdörtgenin orta noktasıyla bu kapanış arasındaki ikinci dikdörtgen rejection bloktur her türlü. Bu rejection bloğu çizeriz. Bunu da yine farklı renk yapalım. Sarı bölge reddedilen blok olarak ya da reddedilme bölgesi olarak isimlendirilir. Güçlü bir gizli order block gibi çalışır ve fiyat daha sonrasında bu rejection bloğu kolay kolay ihlal etmek istemez. Çünkü kurumsal baskısı vardır ve fiyat oraya gelip tekrar bizim artık terse dönüşlerimizi gerçekleştirmiş olur. Buradaki RB ve CE yapılarını iyi algılamak gerekiyor. Bir tane daha örnek göstermek istiyorum. Şimdi buradaki örneğimizde ek bir detay olacak. Bakın fiyat hareketi aşağı yönlü geliyor. Yine periyodumuz önemli değil. Ben haftalıkta kaldığım için şu anda öyle devam etti. Her periyotta bulunabilir. Geliyor, düşüş devam ediyor ve bir noktada uzunca bir iğne aynı mumda yeşile dönüyor. Arkadaşlar, rejection block ararken aynı mumda ters yöne hareketin rengini de gözlemleyebiliyoruz. Bu önemli bir detay. İlla burası da kırmızı olacak, bir sonrasında terse dönecek gibi bir koşul şart değil. Buradaki düşüşle birlikte sweep gerçekleşiyor. Yani geçmişteki likidite temizleniyor. Buralar zaten temizlenmiş. Burası temizleniyor ve aynı mumda yeşile dönüp yukarı hareket gerçekleşiyor. Burada kurumsal baskıyı ben hissediyorum. Tabii ki daha uzun bir iğneyle daha güçlü olacaktır. Hemen çiziyorum. Fiyat daha sonrasında oraya gelmeden ben rejection bloğumu hazırlıyorum. Yine tam buradaki orta nokta, rengi de farklı olsun. Gri bölge reddedilme bölgesi, yani bloğumuz gizli order block gibi çalışan bölgemiz. Bütün yapının ortası zaten, ortasından tepki alması durumu da consequent encroachment, daha önce anlattığımız yapıdan ötürü. Şimdi bakın burada aslında güzel detaylar var. Yani hiçbir şeyi kendi başına işlemiyoruz ya. Şimdi rejection bloğu buluyorsun. Daha sonrasında buranın tepki alacak bir bölge olduğunu düşünüyorsun. Aynı zamanda CE yapılarını da işin içine koyuyorsun. Biz burada düşüş yapısında bunu gözlemlerken şu sweep'ten sonraki bu rejection blokta mitige yapıları gözlemleyebiliriz. Swing failure patternler gözlemleyebiliriz. Mesela diğer örneğime geliyorum. Bak, en başta anlattığımız örneğe geliyorum. Şimdi burada bu uzun iğnenin yarısına kadar RB demiştik. Rejection block demiştik. Şuna dikkat edelim. Hadi fiyat aksiyonunun en basit yapısından ilerliyorum. Tepe, dip, daha aşağıda tepe, daha aşağıda dip, daha aşağıda tepe. Daha aşağıda dip değil arkadaşlar. Bunu fiyat aksiyonunda anlattık. Akıllı para konsept eğitimde üzerinde durduk çok fazla. Bu daha aşağıda bir dip değil. Bu swing failure pattern aslında. Yani bizim consequent encroachment iğnelerini ararken, rejection block noktalarını ararken gözlemlediğimiz mumlar bizim için swing failure pattern de oluşturuyorsa, ki hatırlamayanlar price action oynatma listesinden izleyebilir. İşte bu da senin elini güçlendirir. Çünkü swing failure pattern'de iğneyle bir kırılım vardı ya da çok güçsüz bir mum gövdesiyle, ancak altında güçlü bir mum gövdesi kapatmıyordu. O zaman ben MSB dahi ararken burada son nizami tepemi bundan sonraki tepe kabul edemiyordum. Çünkü bu swing failure, yani hatalı salınım noktası olarak geçiyordu. Bu da zaten aslında kurumsal manipülasyonu bize söylüyordu. Buradaki güzel detaylardan bir tanesi bu. Kurumsal manipülasyon aynı zamanda liquidity sweep de yaptığı için işte senin RB bölgen, CE bölgen, işte SFP bölgen, bazen bunlar three tap'lerin içinde bulunabiliyor. Bunların hepsi iç içe girmiş oluyor. Yani mantık burada birbirini destekler şekilde ilerliyor. Bunlar güzel detaylar. Mesela SFP bulursun, başka yerde mitige bulursun. Mitigenin içinde SFP bulursun. Uzun bir iğnede rejection block bulursun. Terse dönüşler ararsın. Bunlar hep bir disiplin, bir yapı ama matematiği birbirini destekler şekilde birbiriyle çelişmiyor. Order block olsaydı biz normalde bütün mumu çizerdik, değil mi? Basit order block mantığında. Bütün mumu hepsini çizerdik. Daha sonrasında buraya tepkiler, temaslar, bunu gözlemlerdik. Fakat burada bütün mumu değil, iğnenin gövde kapanışıyla birlikte çizilen bölgesinin yarısını alıyoruz. İşte buraya da RB diyoruz. Buralar çok ihlal edilmeyi sevmez. Özellikle kurumsal hareketi net bir şekilde görebiliriz. Mesela akıllı para konsept eğitiminin içerisinde bir tane yapımız vardı. Entry drill yapıları. Bu burada da FVG noktalarına gelen uzun iğneler ama küçük gövdeli mumlardan bahsediyorduk. Orada da diyorduk ki kurumsal içeri giriyor diyorduk. Aslında institutional bir hareketti. Zaten konu başlığının içinde de institution vardı.
Oradaki kurumsal hareket de yine o uzun iğneyle birlikte aslında bir blok oluşturuyor ve temasını alıp terse dönüyordu. Buradaki gibiydi. Kurumsalların hareketleri gözlemlenebilir hareketlerdir arkadaşlar. Bariz hareketlerdir. Siz tahtayı incelerken gördüğünüz anlamsız bir mum, gördüğünüz anlamsız bir iğne kurumsal bir harekettir. Onları gözlemlediğimizde de bu matematiği bildiğimizde bunları girift bir şekilde kullandığımızda ve aynı zamanda tabii ki bir sonraki videoda geleceğiz. Kendi seanslarımızı açıp kendi periyotlarımıza inip orada da inceleme yapacağız. Oralarda incelerken de bunları da işin içine kattığımızda elimiz çok güçleniyor. Düşünün ki siz bir Judas ararken burada rejection block da arıyorsunuz. Yani Judas'ı oluşturan tepede RB görüyorsunuz. Düşünün ki RB'yi bulduğunuz yer aynı zamanda Silver Bullet saati 10-11 aralığı. Mesela bunlar müthiş üçlemeler. Yani hani bias'ı nasıl güçlendiririm diye bize çok soru geliyor mesela. Konsept eğitimi içerisinde de anlattık. Bu kanalda da anlatıyoruz ücretsiz videolarda. Bias'ı güçlendirmek için arkadaki yapıyı, sistemi iyi anladığınız zaman zaten çok rahat pozisyonlar denk getirebiliyorsunuz. Ya da rahatlıkla pozisyona girebiliyorsunuz psikolojik olarak, soğukkanlılıkla. Çünkü biliyorsunuz ki buradaki hareketin temelinde başka bir durum yatıyor. Benim çok sevdiğim konulardan biri, o yüzden biraz heyecanlı anlatıyorum bu konuyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki hafta bu yapıları kendi periyotlarımıza inip yine Chicago vadelilerinde Bitcoin üzerinde inceleyeceğiz. Gerek Judas, gerek Silver Bullet, gerek Equal High Low'lar arasında nasıl karşılaşabiliriz, bunlara bakacağız. Küçük periyotlarda özellikle short term likidite, spooling hareketlerinde mesela gözlemlenebilir mi? Bunları kontrol edeceğiz. Önümüzdeki birkaç videoda devam edecek. Hemen yeni konuya geçmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Bolca kazançlar diliyorum.